Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eymen, bugün Arda bugün CSD 1 oynuyor, 21 oynuyor. Aslında ben videosunu çektim, durduracaktım. Gittim sonra yanlışlıkla ben bunun ayarlarına alışamadım.
Size bir şey göstereceğim. Pro Arda.
Arda bu telefon tamam mı? GoPro kamerası değil, tutma onu.
Dur bir şey Yasak değil, al bakın.
Yasak o, yürü git. Oğlum göstermiyorsun ki la.
Görüyor
Ya göster. Ya tamam görür Arda, bırak hadi ya. Biraz sen video çekmiş, seni anneme şikayet ediyorum. Hadi yürü Allah'ım ya. Stupid.
Ben bu oyunda çok geliştim. Çok.
Arda video çıkmak istemiyorsan defol git.
Tam yanındayım işte.
Ya bu sıkıntılı ya.
Ne diyorsun?
Senin kafa yarık.
<laughs>
Ya üf, bu çocuğu anlayamıyorum ya.
Ben yemek olarak pide yiyeceğim sonunda. Yuhu. Pide. Bunu yiyeceğim.
Birader bizim ekonomiye ne oldu?
Ben annemin seslerini duyuyordum şu an.
Benim takımım bu da. Hii, çok para harcarım, yandım kesin.
Ben cici oldum. Ben o taraf parayla ekmek bile alamam.
Oğlum Arda 120 bin euro. Türkiye'ye getirsen yani para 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 olur.
Ama yani onunla 10 Ferrari hayatında.
He biliyorsun işte Allah'ım ya. Oğlum bir tane şuradan şey almalıyım.
Ama işte o Ferrari direkt ya adamı Ferrari var, Kullanırız.
Çaktırma. Ticari menajer alın lan şurada.
Ya niye onu aldın? İp yedi.
Bir günde kaç... Ya gel şu kamerayı Allah'ını seversen. Şurada da gelir kaybı var her neyse.
Geri tabi o tip.
Personel. Şu personel ayarlamazsanız size kızıyorlar.
Neyi tutuyorlar?
Ya şu personel kendisi ve daha dikkatli olun diyor ve güven düşüyor. Aa, Japonyalı alacağım.
Japonyalı.
Beyler oyunun bug'ını buldum. V Lopez diye bir Japon ismi yok. Ayrıca bu İngiliz ismi. Kandırdık. Kandırdık.
Tandırıldın tandırıldı. Parayı boşuna harcamışsın.
Aa, Takumi.
Abi parayı boşuna harcamış.
Bir daha transfer yapamam ha, beni döverler.
Abimi tandırdılar. Abimi tandırdılar. Abim tadı yedi.
Alabilirsem alırım birader. Kaç lira? 14 bin hayatta vermem. Almam yani. Vermem ne ya.
Vermem.
Ne kadar düşebiliyorsan düşeceğim.
Almam, vermem, çalmam, parmam.
Bundan sonra öyle
Ayağım.
kafana git hadi ya. Allah'ım ya şurada bir şey ayarlamaya çalışıyorsun.
Espri yapıyor işte.
Ha, espri değil o.
<laughs> Ne espri?
Semoria Atonti.
Kulaklığını kapatın.
I am the one. Ne?
Semonti var burada. Arkadaşım sus. Oğlum Semonti diye adam mı var burada? Hani?
Temokti kim?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Motor mu? Motor mu?
Sem oraya var. Ha, Sem oraya galiba.
O kim lan?
Ha, bu mu?
Zenci mi?
Sem oraya mı dedin arkadaşım?
<laughs> Tadı.
Aa, Sem oraya. Tamam, o zaten onda bir şey yok, onlar devam.
Tadı
Bak bana güvenmiyor bu tarafta kurul başta böyle.
Ne bura bir şey takıyor hemen.
Kendi kalkıyor. Hayır.
Tadı işiyor.
Göster.
Çatı çatı.
O zo bocucu mu? O ne? O 0 0 zo bo mo. Kaç dakika olmuş? O da önemli. Heh. Böyle bu adam biraz deli.
Ne? Kime diyorsun? Kime diyorsun be? Aa, kime diyorsun? Kime derdi?
Orada altını yazıyorum. Arkadaşım bunu bakabilirsiniz bu hususuna var. Ben bakmayacağım. Gereksiz diyorum ben.
Dönermi mi diyorsun? Adam adam
Abi bak böyle kaç veriyorsun?
Çok yavaş.
20 bin veriyor. Al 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 al.
Yürüyemiyor.
20 bin, 20 bin, kirpi bin, hadi yürü. 20 bin.
Ne? Sen de oyuna para mı yatırdın? <laughs>
Yok, alakası yok. Şurada benim oyun parası var.
Bu kadar para çok dediğinden.
Şimdi ben bundan bedava alacağım takım da. Stupid bir takım alayım da bunu yiyeyim.
Şunu al, şunu al.
Bekle ya, doğru düzgün takım alıyoruz. Bence bu ezikti, al.
Ödemedi.
Yani yenebileceğim takımı. Kombine ne bilmiyorum. 1 milyon 800 bin gayet iyi.
<laughs>
Bankaya yatırmış, okey. Hani ama bankada bir şey var yani nerede? Oo, şu an çok zengin kulüp. Money man. Bir de bankada aldık da biraz bizim şey yatırsana ya.
Aldım money money money.
Yani bir sıkıntı var. Şimdi fark ettim.
Ne?
Biz bankada ne işe yarayacak? Şimdi ben buna para çekemiyor muyum?
Banta şey yarar, bandada para çekildi.
Birader çekilmiyor işte.
<laughs> Banta sonuçta para der.
Kaydet, kaydet. Aa, kaydediyor kesin. Aa, para geldi. Para para para.
Arkadaşlar bu deli bantadan para çekilmez mi?
Çekilmiyor mu?
<laughs>
Ha, bu şey
Çekilmiyor mu lan banda? Bantada para çekiliyor abi.
Senin bir anneme söyleyeceğim. Bir daha bilmeye gelme işte.
Ne yaptım ben?
Okey. Ya tamam birader.
Lan zaten tüm videolar çektin. Yeter artık Ben de deleceğim.
Bu ne? Defans hatılamıyor. Hayır tabii ki de.
Benim bu adam biraz zenci olmuş.
Kaç? Huu.
Umayran. Çok güzel bir taktik. Dur, transfer yapılabiliyor mu abim? Oha. Çabuk 59'da bir tane defans bulmalıyım.
Çok.
C dönen. Geç.
Düren.
Defans defans. Bak işte bağımsız adam bulmak çok zor.
Düren.
Onun için bir yerden bulayım işte.
Ben burama.
Abicim. Defans. Aa, kaç kaç. Bu o kırmızı yazısı hiç denemeyin. Zaten geri gelmiyor garantili.
Dünya.
Defans şu geliyor mu ya? Abim niye gelmiyor? Sıkıntılı ya.
Tüfekle buram.
Aha gel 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 gel. Bu gel. Aha yan. At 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 yendik o. Para para al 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 al. Şu adamı satın, çabuk satın.
Ne parası? Nereden parasından? Paran ayrı.
Allah sizin ben yapacağınız.
Taduklandın.
Ya oo.
Taduklandın.
Birader çabuk teklif gelsin, vallahi kafayı yerim.
Niye yiyeceğim? Tapan zaten çok büyük.
Ne oluyor?
<laughs> Tam telefonum benim pro telefon.
Bu adamı istemiyorum.
Bir batım var.
Zaten kazıkladınız beni. Kazıkçılar.
Tüm YouTuber'lar bitilerden çekiyor. Tek bir telefonla çekiyor. <laughs>
Yo. Şöyle telefona çekenler de var yani.
Ama
Sallama. Bu maç yapıp kapatalım.
Natal'ın en çok çektiği şey tabii ki de biteler. Kabul et ama o doğru bir şey.
Tamam ama 100 bin abonenin insanı bile telefona çeken var yani.
Ama telefondan çekmek bence kötü biraz.
Bu bizim takım. Şey what?
Daha da kötü.
Birader bizim kaleci yok mu?
Kalecinin yok. Kaleci.
GK 46 mı?
Oo, kaleci. Ne 46 ne bitti be? Aa, kaleci.
Adamın şeyi 46.
O ne?
Ben maçı atlayacağım, sen dostluk maçı. Dostluk maçını atlıyorum ben.
Oğlum
Kim yani şimdi biz hangisiydik?
Ben bu oyunu oynamıyorum. Ben en çok robot oynuyorum.
Bu Roblox oynayan aslında yeteneksiz. Bunu bilmiyorsun.
<laughs> Ben senden daha da önemli. Ben dünyanın doğru.
Birader sen My Restaurant oyununu bana aratıp buldurdu. Sen normalde adını bile bilmiyordun.
Taha.
Video telif yemek mi istiyorsun?
Oo,
Sonra senin polis şikayetini atarlar. Burada
Polise nasıl şeyler? Tek video için.
Bu ne diyor? Anlamadım.
Polise şikayet mi aldı?
Birader bir tane kaleci gelmeli bana. Kaleci gelmezse ben de baleciyim.
Kaleci Sen öldün, kalecin yok.
Hadi yürü. Lafa.
Kalecin yok, öldüm ben.
İşte bir tane illa serbest kaleci bulurum. Bakın buldum.
Tuvaletimi istermedi.
Birader.
Bir tuvalete istedim. <laughs> Hayır, tuvaletim gelmedi.
Git git hadi. Kes kes kes. Ne kadar kesebiliyorsan kes, burada iş yarıyor.
Hiçbir şey temmeden milyonlar yaptı.
Aa, adam harbi-
Milyonlar para. Aha. Dünyada elveda.
Abicim bir sıkıntı var.
Ne? Dünya
Benim para bitti.
Para.
Şaka maka para bitti.
Ne yani, param var orada.
<laughs> Aa, bir dakika. Bankada para var. Zaten buna bankadan çıkıyor kurtarmak. Sıkıntı yok.
Annen orada para var ya. <laughs>
Beyler dur. Dur dur dur.
Anne param var.
Kartoya gel karto.
Çaktırma, param annen orada.
Bu ne? Video kaç dakika oldu, önemli. Ha, biraz keseriz. 4 saniye bile.
Annen oyunun başlarını filmini ama istiyordu.
Çabuk, nerede?
İstiyordu.
Kaleci nerede?
Kaleci yok, Fatih Terim. <laughs>
Oğlum bak, kaleci bulursam yakarım bak.
Dünya çok iyi takımı ama kaleci diyor. <laughs>
Ya sus da şu kaleciyi bulayım ben, bir rahat bırak.
Abi çok iyi takım var vallahi, işte kaleci yok. Yalan demiyorum. Çok komik bir şey.
Abicim ben onu istemiyorum.
İstiyordum ben.
Kaleci nerede?
Kaleciyi işte bulamıyordun.
<laughs> Bu benim sorunum değil.
Kalecinin torunu benden aldın, kaleci battı. Ne tatım da battı. Kaleci de öldü. Sonra nerede öldü?
Ben bulayım o kaleciyi. Transfer listesine koy.
<laughs> Aa, bulunmamış. Telefonu telefonu.
Transfer listesine koyamıyorum. Niye bilmiyorum. Kiralık koy. Kapı çaldı. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bay bay.